Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çıkmış bir sınav sorusuna benzeyen 3 adet soru çözdüğümüz ve gibi çıkarsa olarak adlandırdığımız bu seride bugün 2025 yılındayız. MSÜ sınavındayız ve geçen sene MSÜ sınavında karşımıza gelen enerji sorusuna benzeyen 3 soru çözeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 20 gün sonra MSÜ sınavı var ve belki 20 gün sonra da yine buna benzer sorular karşımıza gelebilir. Her gün bir çıkmış sınav sorusunu alıp o soruya benzeyen 3 soru çözüyoruz ve bunu sınava kadar devam ettireceğiz. Gibi çıkarsa 2025 MSÜ başlıyor. Şimdi gençler TYT ve AYT'nin ortak konuları olduğu için mesela bu soru TYT'de geldi ya, belki bu sene AYT'de gelecek, belli olmaz. Ama şimdi biz bir bakalım. Boyutları aynı diyor, önemli. KLP cisimleri hava direncinin önemsenmediği bir ortamda şekildeki yükseklikte tutulurken yere göre potansiyel enerjilere eşitmiş. Potansiyel enerji formülü neydi arkadaşlar? MGH. K'nin o zaman kütlesi 2M ise L'nin 6M, P'nin ise 3M olacaktır. O zaman başlangıç potansiyel enerjilerinin tamamı sürtünme yok, yere kinetiğe dönüşecek. Başlangıç potansiyeller eşitse yere çarptıklarındaki kinetikler de birbirine eşit olacaktır. Bu kesinlikle doğru. Yere düşmeden önce arkadaşlar hava direncinin olmadığı, sürtünmelerin olmadığı durumda cisimler yer çekimi ivmesi sayesinde hızlanır. Her saniye hızları aynı olacaktır. Yere düştükten sonra tabii ki de yere düşen hızı sabit kalacağından, o yüzden yere düşmeden önce diyor kısmı unutma. Yere çarpma hızları. Gelelim MGH'ı 1 bölü 2 mv kareye dönüştürelim. Bakıyoruz, V'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Kök içerisinde 2GH. Yerçekimi ivmesi eşit ama yükseklikler eşit olmadığı için yere çarpma hızları eşit değil. O zaman ne diyoruz? Yere çarpma hızları kütleden bağımsız, yükseklik, yani yüksekliği fazla olanın yere çarpma hızı daha fazla diyebiliriz. 2 ve 3 E şıkkı ilk sorumuzun doğru cevabı. X, Y ve Z cisimleri tavana asıldığında iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin sırasıyla TT, 2T olduğu söylenmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Sevgili gençler, burası T mi? T ağırlıktır. Yani buranın kütlesi M. Buranın kütlesi M. Buranın kütlesi 2M. Tamam mıyız arkadaşlar? X ve Y'nin kütleleri eşit. Bu kesinlikle doğru.
X ve Z'nin yere göre potansiyelleri MGH'tan burası 2, burası 3, burası 2. O zaman X ve Z'nin yere göre potansiyelleri eşittir. Mesela başlangıç potansiyellerin tamamı hava direnci ihmal edildi dediği için yere çarptığında kinetiğe dönüşecek ya. Bir önceki soruda potansiyeller eşitti. Yere çarptığındaki kinetik enerjileri eşitti. Hız değil. Hız yüksekliğe bağlıydı. Burada da yere çarptığındaki kinetik enerjilerini bana soruyorsa Y büyük X eşittir Z olacak. Sormuyor ama burada sormuyor. Ya sınavda sorarsa diye ek bilgi vermeye çalışıyorum. İpler kesilirse Y'nin yere çarpması en büyük olur. Arkadaşlar ipleri kestim. Ne demiştik? Başlangıç potansiyelin tamamı kinetiğe dönüşecek. MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare. M'ler gidecek arkadaşlar. V'yi yalnız bıraktım. Kök içerisinde 2GH yani yüksekliğe bağlı. Y'ninki en büyüktür. Doğru. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Günün gibi çıkarsa serisinin son sorusu. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda şekildeki yüksekliklerden serbest bırakılan KLP cisimleri yere çarptıklarındaki kinetik enerjileri eşitse bu başlangıç potansiyel enerjilerinin eşit olduğunu gösterir. O zaman K'nin kütlesi M, P'ninki M ise 2 MGH'dan L'ninki 2M olacak. Yine 2 MGH sağlansın diye K ve P'nin kütleleri eşittir. Birinci öncülüm doğru. L'nin kütlesi diğer ikisinin kütlesinin toplamına eşittir. İkinci öncülüm de doğru. Yine aynı bağıntıyı yazıyorum. Enerji sorularında bağıntıları kesinlikle yazın. Arkadaşlar potansiyelin tamamı kinetiğe dönüşecek, hava sürtünmesi yok. Mekanik enerji korunuyor. Yere çarpma hızı buradaki arkadaşlar kök içerisinde 2GH'a bağlıdır. Yani yere çarpma hızları eşit değildir. K ve P'nin eşittir. L'nin daha küçüktür. 1 ve 2 C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. 2025 MSÜ'de gelen enerji sorusuna benzer gibi çıkarsa çözdüğümüz 3 sorunun bugünlük sonuna geldik. Yarın 2018 yılına geçiyoruz. Hadi ilk defa spoiler vereyim. Yarın 2018 TYT'den hareket sorusu, ardından 2019 AYT, 2020 MSÜ sıralamayı gördün değil mi? 21 TYT, 22 AYT diye ilerleyeceğiz. Her gün bu kanalda bir gibi çıkarsa serisi karşına gelecek. Bugünlük bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın görüşmek üzere.